Arkadaşlar yüz abone, yüz şey dedim. Bir yüz üç oldu. Ananı sikeyim. Bunu çektiyse çok komik olur. Telefon ebesinin amına uçtu. Aa. Ebesinin amına uçtu telefon. Ben küfürlü videolarla devam edeyim. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Senin ananı sikiyorum yavşak. Ne diyorsun orospu çocukları? Senin ananızın amını sikeyim. Ne yapıyorsunuz çocuklar? İyiyiz orospu çocuğu. Senin ananın avradını sikeyim. Yemin et siker misin? Sikersen çok iyi olur dostum. Ananın amına bile sikerim amına koyayım. Ananı sikeyim. Hey bak ben de güldüm. Benim de isterim anamına koyayım. Gelin. Yarrağımı kaşıyorsun dostum. Sadece birazcık daha. Artık seks yapma zamanı geldi. Penny'nin annesini sikme zamanı. Robert anneni sikme zamanı geldi. Hadi yavrum. Tamam anne geliyorum. La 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 orospu çocuklar anneni sikeyim. Ben şeffafım amına koyayım. <laughs> Orospular hemen bana alışmış. Ananı sikeyim dolabım kilitlenmiş. Ne oluyor burada ya? Neyse yanımda bu var. Bunu götüm. Bunu götüme sokma zamanı. Bunu götüme sokarsam ananı sikeyim. Hey prezervatifimi kaybetmişim. Hmm. Dırrrr. Oh yeah, ne yapıyorsunuz gençler? Oh yeme zamanı. Oh. Hey! Prezervatifi sonra sakla dostum. Ama prezervatifimi geri alabilir miyim? Hayır. Al yavrum. Sadece temiz. Ne oluyor amına koyayım burada ya? Sikerim belanızı. Hey Penny ne yapıyorsun lan? <laughs> Daha önce bu kadar seksi olduğunu görmemiştim galiba. Senin ananı sikeyim ben. Orospu. Ne? Orospu çocuğu gel seni sikeceğim. Sonra görüşürüz Gumball. Görüşürüz tatlım. Seni saat sekizde alırım. Tat. Ne oldu? Tatlım mı? Ananı sikerim senin ben. Karımı çaldın orospu çocuğu. Senin matematik hocanı sikeyim ben. Orospu çocuğu. Siktir git ama. Senin anneni sikmeye çalışıyordum dostum. Özür dilerim. Beni affeder misin? Ananı sikmek için geldim. Ne diyorsun orospu çocuğu? Senin beynini sikmişler. Beyin yok ki. Sen de insan değilsin, bir robot. Ben senim.
Siktir git amına kodum. Ben senin anneni sikebilirim, babanı sikebilirim, teyzeni sikebilirim. Yedi ceddene sikerim amına koyayım. Ben yarrağını. De senden daha iyi. Amına kodum orospu. Senin matematik hocanı sikeceğim yarın. Gel lan yarın kerhaneye gel. Tamam la, orada olacağım. Orospu çocuğu, ben de öyle yarrak yarrak yürümüyorum amına koyayım. Anasının amını sikeyim. Arkadaşlar bir de bir uyarı yapacağım. Ee, videolarımız on dört dakikadan aşağı olmayacak bu bu. Çünkü on beş dakikadan yukarı çekemiyorum arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Ne yaptın Gumball? Karnelerin yüz. Evet dostum, daha çok değişmişsin amına koyayım. Senin yavrunu sikeyim ben. Bir saniye. Orospu çocuğu ne yapıyorsun amına koyayım? Zarlarını götüne sok. Götüne sok amına koyayım. Senin yavrunu sekmeye geldim. Orospu çocuğu. Çık vücudumdan, annesini sikeyim. Ah. Burada sadece bir çocuk, orospu çocuğu var. O da benim amına koyayım. Ananı sikeyim. Darwin anneni sik. Ama ben şey sekse karşıyım. Ananı sikeyim. Ananızın amını sikeyim. Tabii ki de orospu çocuğuna vuracaksın. Oh, bunu neden yaptın dostum? Anneni sik dedin. Ama onun annesini dedim. Robot da öyle dedim mal. Amına sen malsın onun baba. Şimdi siktir git.